Kader.
Ben kendim bildim bileli müzik yapıyorum. 2 yaşındayken şarkı söylemeye başladım. Ama belki de daha önce de söylüyordum ama ben 2'yi hatırlıyorum. İlk böyle müziğe gerçekten ilgimi fark ettiğim dönem, insanların da fark ettiği anaokulundayken oyuncak bir piyanoyla o öğretmenin çaldığı şarkıyı çalmaya başlamamla olmuş ve işte benim aileme söylemişler böyle böyle. Annem de demiş ki doktor, mühendis olabilir mi acaba, stetoskopla oynuyor olabilir misiniz, emin misiniz falan. Yok, piyanoyla oynuyor. Aslında çok küçüklükten beri var ama işte Yeteneksizsiniz'e katılmam 14 yaşındayken çok önemli bir dönüm noktasıydı. Ondan sonra da ilk single'ımı 22 yaşında yayınladım. En çok sevdiğim şey.
Alt tarafı bir ömür özlerim. Hiç üzülme, sonu var bir nefesimdi.
Ben ciddi anlamda bir arabesk fanıyım ve insanlar benden bunu hiç beklemiyorlar. İşte daha pop ya da daha batı şarkılarım da olduğu için. Ama aslında hepsi arabesk bir yerden besleniyor. Ebru Gündeş'e ölürüm mesela. Sesini çok beğeniyorum. Çok var dinlediğim ama Ebru Gündeş'in sesini çok ayrı severim. Şarkı yazmak her seferinde çok acılı bir şey. Çünkü aslında bir yara olduğu zaman ben şarkı yazabiliyorum ve onu deşmek anlamına geliyor aslında. O yazma süreci her zaman acılı o yüzden. Her şarkının kendine ait bir özel bir anı var, o yüzden her seferinde oluyor.
Seni o gökyüzüne ben koydum, yağmurlar yağdı örttüm, sefer oldum bembeyaz bulutlarla.
Seni o Gökyüzüne Ben Koydum gerçekten benim söz anlamında en sevdiğim şarkımdı. Çok hissederek yazdığım bir şarkıydı ama hiçbir zaman böyle çok insanlar bunu dinleyecek ya da işte çok başarılı olacak, TikTok'ta viral olacak gibi bir şey hiç düşünmedim. Sadece işte Melis Fis'le çok yakın arkadaşım beraber oturuyorduk. Dedik ki işte bunun bir speed up'ı yakışır mı acaba, TikTok'a atsak mı? Sonra bir baktık neredeyse 70 bine yakın video çekilmiş. O yüzden bana da sürpriz oldu. Benim hayatımda en çok istediğim şey müziğimle insanların hayatına girebilmek aslında. Birazcık bunu sağladığını gördüm. Çünkü işte insanlar evlenirken bu şarkıyı kullandı, acılarında bu şarkıyı kullandı, ayrılıklarında, mutlu günlerinde ve bunu görmek, buna şahit olmak beni çok özel hissettirdi.
Bir çift güzel göze, güzel söze, yarım sıcak gülüşlere kandım. Sandım hiç gitmez, hiç gidemez, bir tek benim sol yanımda hep kalır sandım. Kalbi taştan ne
Kalbi Taş'tan benim en tabanca olduğuna inandığım şarkım. Bunu gerçekten kelimenin tam anlamıyla tabanca diyebilirim. Ozan Çolakoğlu'yla herhalde bir 10 senedir falan çalışmayı çok istiyordum. Bugüne nasipmiş. Bu şarkı ondan önce herhalde bir işte 5 prodüser'ın falan elinden geçti. Hepsi de çok değerli isimlerdi ama ben her zaman Ozan Çolakoğlu sound'u duymayı bekliyormuşum bu şarkıda. Onu Barcelona'da şarkıyı bitirdiğimizde anladım. O yüzden söz anlamında da gerçekten kalbi taştan olan bir hanımefendiyi anlatıyor şarkı. Hikayesi şarkının içinde gizli zaten.
Kandım bir çift güzel göze, güzel söze, yarım sıcak gülüşlere kandım.
Dublin benim için huzur birazcık. Çünkü işte doğası, insanı çok sakin. İstanbul çok sevdiğim bir yer. Dünyada en sevdiğim şehir olabilir ama ciddi bir keşmekeş. Sürekli bir kaotik bir durum var. İkisi arasında gidip gelmek beni çok besliyor çünkü ben kontrasttan beslenen biriyim. O kontrast beni şarkı yazmamı da çok etkiliyor. Farklı kültürleri görmek de beni çok besliyor. Böyle söyleyebilirim.
Sen yine bildiğin yolda devam et.
Sen yine bildiğin yolda devam et.
Her zaman kendi hayatımdan ama hep şuna inanıyorum ben. Mesela yeni bir şey çıktı. Bunun Cem versiyonunu hep kendim de bu arada merak ederek içine girip ne olabilir diye baktığımda onu buluyorum. Yani işte atıyorum yarın house müzik her yerde inanılmaz iyi gittiği zaman ben şey demiyorum, şu an house yapmalıyım demiyorum. Ama bunu çok duyduğum için Cem'in house versiyonunu aslında kendi içimde tasarlamış oluyorum. O yüzden hep yeniye çok aşık ve çok böyle tutkuluyum yeni için. Yeni şeyleri yakalamak için ama hiç bunun için özel bir çabam yok aslında. Benim yeni versiyonumu, benim o rengimi yapmaya çalışıyorum.
Uçuyor zaman, aldanma yazındayız ikimizin. Yıkar düşür söyleyeyim bakışları.
Ben tek kalamayan biriyim. Tek başıma yemek yiyemem, tek başıma kahve içemem. Sürekli arkadaşlarımlayım. Müzik yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlarımla beraber üretmeyi de çok seviyorum. Ama en çok sevdiğim şey işte çok sevdiğim arkadaşlarımla işte dışarıda yemek yemek, bir şeyler yapmak, yeni yerler keşfetmek. Tabii ki. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. TOPSIFY çok sevdiğim bir liste. Gerçekten ben her zaman üretmeye devam edeceğim. İnşallah her zaman bu listeden de beni dinlemeye devam edersiniz.
Anlayamaz kalbi taştan, ne anlar aşktan, anlayamaz sandım. Hiç gitmez hiç gidemez, bir tek benim sol yanımda hep kalır sandım.